مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Soru şu şekilde. Komisyonculuk ya da aracılık yoluyla mal elde etmek, gelir elde etmek caiz midir? Kardeşlerim, bu tarz bir işi yapmak caizdir. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken hususlar var. Yani bu hususlara dikkat edildiği zaman e, elde edilen gelir helal olur. Bu böyle bir şeyi yapmak o zaman caiz olur. Diyelim ki mesela sizin bir emlak ofisiniz var ya da emlak şirketiniz var. E, taraflar arasında komisyonculuk yapıyorsunuz ya da aracılık yapıyorsunuz. Eğer bu yapmış olduğunuz aracılık ya da komisyonculuk şeffaf bir şekilde yürütülüyorsa, yani malın sahibi malı satın alacak kişi ya da işte malın sahibi kendisine kiraya verilecek kişi arasında şeffaf bir şekilde bir işte bağlantı kurulup bunun aracılığıyla işte malı satan ya da malı alınan, malı satın alan kişiden komisyon talep etmek, bunu önceden belirlemek, bu miktarı belirlemek. İşte mesela ben yüzde üç komisyon alacağım, yüzde beş komisyon alacağım, yüzde on komisyon alacağım. Artık miktarı belirli olacak şekilde ve e, satın alan kişinin satın alacağı malın fiyatını bilmesi aynı o fiyatın malı satıla, satacak kişi tarafından da bilinmesi gerekiyor. Yani burada mesela malı satan kişinin malını ondan uygun bir fiyatta alarak bunu daha yüksek bir fiyata bir satıcıya satmak caiz olmaz. Yani işte ben senin malını bir milyona sattım. Halbuki bir milyon iki yüz bin liraya satıyorsunuz. Bu caiz olmaz. Ya adama işte sen bir milyonu öde, iki yüz bini de bana sonradan ödersin ya da gizliden bana verirsin. Bu şekilde bir komisyonculuk, aracılık kardeşlerim haram olur. Çünkü burada malı satan kişini kandırmak var. Ya da işte mesela e, siz e, bir mal var. Bu malın diyelim ki ederi bir milyon liradır. E, satın almak, bu malı satın almak isteyen bir kişi var. Sizi arıyor ve diyor ki işte bana bir mal lazım. Siz de işte o adama yüksek bir fiyattan söylüyorsunuz. O kişi bunu kabul ediyor ve siz bunu mesela bir milyondan alıyorsunuz, o adama bir milyon iki yüz bin liradan satıyorsunuz. Yani satın alan kişi burada ne yapmış oluyorsunuz? Kandırmış oluyorsunuz. O şekilde de kardeşlerim yapılan bir e, aracılık e, caiz olmaz. Yani e, siz her iki ara, taraf arasında adil bir şekilde bir e, vekil oluyorsunuz. Yani satan kişinin vekili ve alan kişinin vekili olmak zorundasınız. Yani ne satan kişiden ne de satın alan kişiden yani herhangi bir haksız kazanç elde etmemeniz gerekiyor. Yani kandırmamanız gerekiyor. Yani bunun şeffaf olması gerekiyor. Bu aynı şekilde mesela kirada da olur. Adam var mesela, görüyorsunuz kardeşlerim, günümüzde emlakçılık şirketleri ya da emlak ofisleri e, insanların e, gayrimenkullerini ellerinde e, bulunduruyorlar, topluyorlar ve onlara kendileri kirayı ödüyor. Yani adam mesela e, dairesini diyelim ki on bin liraya kira kiraladıklarını söylüyorlar. Adama ayda on bin lira e, kira ödüyorlar. Halbuki o evi mesela belki kiraya vermemiş ya da yüksek miktardan kiraya veriyorlar. Yani o adam mesela o daireyi elinde tutuyor. Daha yüksek bir miktara kiraya verebilmek için sanki kiralanmış gibi göstererek kira, yani mülk sahibine aylık bir kira ücreti ödüyor. Halbuki onu daha yüksek bir miktara mesela kiralı, e, kiralayan kişiden mesela o miktarı alıyor. Diyelim ki on bin liraya e, evi kiraladığını söylüyor. Halbuki on iki bin liraya evi kiralamış. O iki bin lirayı e, yani kiraya veren kişinin haberi olmadan e, cebine indiriyor. Böyle bir şey, öyle bir şekilde de mesela ne yapıyor kardeşlerim? Haksız bir kazanç elde ediyor. Yani bu tarz şeylerin caiz olup olmaması bu noktalara dikkat edilmesi suretiyle olur. Ya da mesela e, yani gayrimenkulün dışında da aracılık hizmetleri var. Mesela A kişisi bir malı satın almak istiyor. B kişisi de e, yanında mal var, satıyor. İşte o malı satın almak isteyen kişiyle e, satan kişinin arasını bulup şeffaf bir şekilde onları bir araya getirip ya da onları araya getirmeden ikisi arasında e, bir vekil olarak o ticaretin geliştir- gelişmesini ya da gerçekleşmesini sağlamak suretiyle kazanç elde etmek caiz olur. Burada önemli olan husus taraflardan herhangi birisinin zarar görmemesi ve kandırılmaması. Yani haksız bir kazanç elde edilmemesi. Ama mesela şöyle bir şey vardır. A kişisi fabrika sahibidir. B malını satma, satmak istiyor. Yani malını satıyor. Siz aracı oluyorsunuz. Bu kişinin malını diyelim ki on bin lira ediyor ederi. Siz on iki bin liradan satıyorsunuz ama malın sahibine bunu söylüyoruz. Diyorsunuz ki sen malının mesela ben sen malını sen malının ederi on bin lira ama ben on iki bin liradan satabilirim. Daha yüksek miktardan ben satabilirim.
O on bin liranın üzerindeki kazanç bana ait olur derseniz ve bunu e, satarsanız o kişinin vekili olarak, yani malın e, satma yetkisini alarak kendiniz daha yüksek bir miktarda e, üzerine karınızı koyarak satarsanız bu şekilde de bir ticareti yapmak caiz olur. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus bir, malı satan kişinin, yani malın sahibinin ve malı satın alınacak kişinin kandırılmaması gerekiyor. Yani mesela adam işte bana şu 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 ürünler lazım deyip işte mesela siz aracılık yapıyorsunuz. Siz işte bir o adamın erişemeyeceği bilgilere sahipsiniz. İşte tanıdığınız insanlar var. Onların yoluyla o malı ucuz bir şekilde alıp ona pahalı bir şekilde satarsanız o zaman bu haram olmuş olur. Niye? Çünkü siz o kişinin e, e, vekili olmuş oluyorsunuz. Ama onunla bunu konuşarak, bak ben sana bu malı bulurum ama işte senden şu kadar şu kadar komisyon alırım derseniz bunun üzerinde mesela, ya da işte ben bu malı sen, senden ucuza alırsam senden şu kadar şu kadar pay talep ederim dersen, o zaman kardeşlerim bu yapmış olduğunuz ticaret ya da yapmış olduğunuz bu aracılık hizmeti de o zaman caiz olmuş olur. Kazanç yapmış olduğunuz, elde etmiş olduğunuz kazanç o zaman helal olmuş olur. Ama her iki tarafı da ya da taraflardan birisini kandırarak bu şekilde aracılık ya da komisyonculuk yapmak caiz olmaz. Ve ahiru davana velhamdülillahi rabbil alemin.